Geçtiğimiz günlerde ilk kez Comic Con etkinliğinde gösterilen Paramount Plus'ta yayınlanacak Teen Wolf filminin fragmanı yayınlandı. Çıktığı gibi izledim ve gaz aldım diyebilirim. Gelin hiç vakit kaybetmeden fragmanda kaçırmış olabileceğiniz detaylardan bahsedelim. İlk olarak fragmandaki seslendirmeden başlamak istiyorum. Bu ses daha önce bildiğimiz ve duyduğumuz bir düşmanın sesi.
A game of chaos, strife, and pain. If you answer correctly, we might consider letting them go.
Evet, Nogitsune. Ve bu benim açımdan çok iyi çünkü dizide açık ara en sevdiğim düşmandı. Onu en son gördüğümüzde ise Isaac tarafından Nemeton ağacından yapılmış bir kutuda kapana kısılmış ve ülkeyi terk etmişti. Nasıl ve ne şekilde geri dönmeyi başardı hep birlikte göreceğiz. Fragman Scott'ın silüetiyle başlıyor ve ardından ayağa kalkmak için mücadele eden Liam'ı görüyoruz. Fragmanın ilerleyen bölümlerinde yeni karakter Hikari'yi de benzer bir durumda görüyoruz ve arkada Liam da gözüküyor. Görünüşe göre bu sahneden hemen önce ikisi de savaşmış ve kaybetmiş gibi duruyor. Sonrasında Oni'leri ve ormanda koşan Scott ve Derek'in oğlu Eli Hale'ı görüyoruz. Ardından da ölen bir şerif yardımcısını. Teen Wolf denince şerif yardımcıları ilk harcanan kişiler oluyor her zaman. Daha sonra Malia ve Scott'ın okulda birinin yanına koştuklarını görüyoruz. Fragmanın sonlarına doğru gösterilen bu sahneden yola çıkarak o kişinin Derek olma ihtimalini yüksek görüyorum. Şerif Stilinski tehlikeli bir durumda, Scott ve Eli'yi ise yine koşarken görüyoruz. Hatta kaçarken desek daha doğru olur. Ve Stiles'ın ikonik jipi de gözüküyor. Her ne kadar Stiles son sezonda jipi Beacon Hills'te bıraksa da ve her ne kadar Dylan O'Brien filmde yer almayacağını söylese de jipi her gördüğümde bir sürpriz yaparlar mı acaba diye düşünüyorum. Çünkü gözler Stiles'ı çok arayacak bence. Ama bu mümkün gözükmüyor. Fragmandan sonra da Dylan O'Brien'in filmde olduğuna dair söylentiler çıktı ve Dylan bunları da yalanladı. Bu söylentilerin nereden geldiğini bilmiyorum. Evet, Comic Con sırasında Tyler Posey ile mesajlaşıyordum. Çocukken Teen Wolf için ilk biz oradaydık. Sanırım rastgele bir program değişikliği ya da başka bir şey yüzünden Salon H'ye konulmuştuk. Açıkçası doldurmaya bile yaklaşamadık. on sekiz yaşındaydık. Comic Con kalplerimize o kadar yerleşmiş ki onları tekrar bir panelde görmek çok güzeldi. Şimdi film yapıyorlar. Her şey çok hızlı oldu. Bana o kadar çılgınca geliyor ki Tyler ile birbirimiz için ne ifade ettiğimiz ve bu gösterinin bizim için ne olduğu tam olarak ifade edilemez. Bizim okulumuzdu, bizim evimizdi, bizim için çok şey gibiydi. Sonsuza kadar benim için inanılmaz anlamlı olarak kalacak ve verdiğim kararı almak zor oldu. Ama sanırım şu anda kendim için en doğru olan kararı verdim. Filmi izlemek için sabırsızlanıyorum diyen Dylan için Andrew Garfield'ın Spider-Man No Way Home'da olduğunu yalanladığı gibi benzer bir şeylerin döndüğünü düşünenler de var. Ama Andrew'un fotoğrafları sızmıştı ve onun üzerine yalanlamıştı. Eğer Dylan da filmde olsaydı illaki setten fotoğraflar sızardı diye düşünüyorum. O yüzden ben Dylan'a inanıyorum ve filmde yer almadığını düşünüyorum. Fragmana dönersek. Parrish'i ve Deaton'ı da çok kısa gördükten sonra ormanda belli bir bölgenin tahrip edildiğini ve Lydia ve Jackson'ın araştırmak için oraya geldiğini görüyoruz. Bu yer Oni'lerin Şerif Stilinski ile karşılaştıkları yer olabilir. Sonrasında Derek ve oğlunu hemen arkasından da Malia'nın kuzenini koruduğunu görüyoruz. Ve lacrosse sahasının etrafına üvez ağacı dökümü yapılıyor. Ama yapan kişinin kim olduğu belli olmuyor. Lacrosse sahasında bir savaş dönerse epik bir sahne ortaya çıkabilir bence. Ardından Nogitsune Eli'yi açıkça tehdit ediyor. Büyük ihtimalle yeni karakter Hikari olduğunu tahmin ettiğim biri katana çekiyor ve Peter görünüyor.
Daha sonra ise Derek ve Scott'ın kükremeleriyle birlikte fragman zirve noktasına ulaşmışken şerif yardımcısı olmuş Mason'ı, Indiana Jones vari bir yerde sırtında kim olduğunu bilmediğimiz bir kız çocuğu ile Scott'ı, Nemeton ağacını ve Lydia'nın bağırmasını derken fragman bitti dediğimiz anda Chris Argent koşarken Scott'ın önüne geçip Allison yaşıyor demesiyle sırtında oklarla yanan bir arabanın enkazından uzaklaşan Allison'ı görüyoruz. Ve fragman sona eriyor. Bence çok iyi bir fragmandı ve filmden beklentimi arttırdı diyebilirim. Film bu arada iki bin yirmi altı yılında geçecek ve Scott otuz bir yaşında, Derek ise kırklarında olacak. Dizinin finalinden uzun bir zaman atlamasıyla başlayacak yani. İlk olarak fragmanın en iyi anını, yani Allison'ın geri dönüşünü konuşmak istiyorum. Bence bariz bir şekilde Allison düşman olarak geri döndü ve Scott'la, Derek'le falan savaştığını göreceğiz. Hatta Derek'in yaralı bir şekilde yerde olduğu şu sahnede arkadan birinin yaklaştığı görünüyor. Onun Allison olduğunu düşünüyorum. Ve Nogitsune bir şekilde Allison ile bağlantı kuracak ve Void Allison'ı göreceğiz bence. Nogitsune Allison'ı öldükten kısa bir süre sonra ele geçirmiş, yıllarca kendi benliğini unutturmuş ve intikam için şimdi geri dönüyor da olabilir. Şu sahnede ise bu küçük kız kim? Çok merak ettim. Scott ile bir bağlantısı var mı? Ya da Kira ile bir bağlantısı var mı? Ya da ikisiyle de bir <laughs> bağlantısı var mı? Bilemedim. Hep birlikte göreceğiz. Film için kesin bir gösterim tarihi verilmese de Ekim ayı içinde çıkacağı düşünülüyor. Ve Paramount Plus'ta yayınlanacak film platforma büyük oranda yeni abone çekmesi durumunda iki Teen Wolf filminin daha gelebileceği duyuruldu. Ama maalesef Paramount Plus ülkemizde bulunmuyor. Fakat film çıktıktan kısa bir süre sonra ülkemizde olan platformlardan biri filmin yayın haklarını bir süreliğine alacaktır bence. Özellikle beIN Connect Xbox'ın en önemli oyun serilerinden biri olan Halo'nun Paramount Plus'ta yayınlanan dizisinin Türkiye için yayın haklarını almıştı ve platformunda yayınlamıştı diziyi. Teen Wolf'i de alabilirler umarım. Başta da söylediğim gibi fragmanla birlikte film için bayağı bir gazlandım. Stiles'ın yokluğuna rağmen güzel bir işin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Film çıkmadan bir fragman daha gelebilir. Eğer bu filmle birlikte platforma abone çekebilirlerse Dylan O'Brien'i ikna edebileceklerini ve devam filmlerinde Stiles'ı da görebileceğimizi de düşünüyorum. Umarım bunlar yaşanır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Gününüz güzel geçsin. Hoşça kalın.